Merhaba, ben Sivas Lütfü Abay İlkokulu'ndan Pusula Takımı Kaptanı Çınar Aksüt.
Merhaba, ben de Pusula takımından Mehmet Akif Çakmak.
Hayalimiz olan Teknofest'te insanlık yararına teknoloji yarışması sağlık ve ilk yardım kategorisinde en havalı sınıf projemizle bu yıl bizler de yer alacağız. Birçok projede olduğu gibi bizim projemizde okullarda sıklıkla karşılaştığımız sorundan hareketle ortaya çıktı. Özellikle salgın sonrası hava kalitesinin önemini daha çok fark ettik. Sivas gibi iklim koşulları ağır olan bölgelerde maalesef pencereleri sürekli açık tutmak mümkün değil. Sınıf mevcudu göz önüne alındığında teneffüslerde sınıfları havalandırsak bile yeterli olmamaktadır. Pusula takımı olarak bizler de hava kirli olduğunda bizi uyaran bir sensör geliştirmeye karar verdik.
En havalı sınıf projemizde belirlediğimiz bir sınıfa fiziksel programlama platformu ve bir hava kalitesi sensörü yerleştireceğiz. Sınıfın hava kalitesini düzenli bir biçimde ölçeceğiz. Öğrenci sayısı gibi değişkenleri hesaba katarak sınıfın temiz hava referans değerlerini ölçeceğiz. Sonrasında sisteme bir ışıklı sensör entegre edeceğiz. Yapacağımız kodlamalarla sınıfın hava kalitesini referans değerlerinin üzerine çıktığında bu sistem uyarı verecek. Sınıfın penceresine monte edeceğimiz ışık sensörü pencerenin açılıp sınıfın havalandırılması için bizi uyaracak.
Yaptığımız araştırmalarda benzer uyarı sistemlerinin yangın, doğalgaz kaçağı gibi sistemlerin kullanıldığını gördük. Fakat okulda kalınan süre ve öğrenci sayısı göz önüne alındığında bu sistemin okulda kullanılmasının daha iyi olacağını düşündük. En havalı sınıf projemizde Teknofest'te görüşmek üzere.